Bursa'da uzun süre su sorunu yaşanmaması amacıyla Çınarcık Barajı projesi hayata geçiriliyor ve proje Avrupa İmar ve Kalkınma Bankası'nın destekleriyle yapılacak.
Temiz ve sağlıklı içme suyuna kavuşması anlamında Çınarcık Barajı'nın Bursa'ya hizmet etmesi anlamında böyle bir proje hazırlanıyor. Çınarcık Barajı da bizim için çok önemliydi. Çünkü 2019 yılından beri son 3 yılın çok ciddi anlamda kurak geçtiğini biliyoruz. Bursa'nın önümüzdeki 50 yıllık problemini çözecek bir projeye imza atılacak.
Avrupa İmar ve Kalkınma Bankası aynı zamanda Bursa'da Yeşil Şehirler Eylem Planı'nın gelişmesi amacıyla Bursa'yı Avrupa'nın Yeşil Şehirler ağına dahil etti.
Bursa Büyükşehir Belediye'mizin ve EBRD'nin aynı zamanda Fransız Kalkınma Bankası'nın verdiği destekle de bizim bu irademizde en güzel göstergesi olacaktır diye düşünüyorum.